Değerli dostlar, herkese selamlar. Bir önceki videoda bahsetmiş olduğum gibi İstanbul'dayım. Evden çıkar çıkmaz yine hayvanlar karşıladı beni. Güvercinler de olsa İstanbul'un o meşhur güvercinleri efendim. Onları görünce bir keyiflendim kapıdan çıkar çıkmaz. Ama işte İstanbul'dayım ya, İstanbul'dayım. Kalabalıklar, arabalar, gürültüler maalesef. Şimdi de bana yıllardır abilik yapan, dostluk yapan e, Numan hocamın yanına geldim. O hani çalışmış olduğum sürücü kursu var ya, oraya geldim. Onunla kısa bir hasbihal ettikten sonra arabasını alacağım onun. Bugün biraz hava yağmurlu. Kızçemi çok özledim biliyorsunuz. Onun okuldan gelmesini değil de ben onu gidip almak istiyorum. Numan Hoca'nın şimdi yanına çıkıp bir selam vereyim, arabasını alayım. Ondan sonra okula gidip kızımı okuldan almak istiyorum. Birazdan devam edeceğiz. Ah. Selamun aleyküm.
Ve aleykümselam Emin.
Hayırlı işler, kolay gelsin efendim, kolay gelsin. Numan Hoca yine hala çalışıyorsun.
Ne yapalım?
Abi günaydın, nasılsın?
Hoş geldin, hoş geldin. Ne var ne yok.
İyiyim çok şükür, sen nasılsın?
Nasıl gidiyor?
Gençleşmişsin görüşmeyeli.
Ben de seni iyi gördüm.
<laughs> Maşallah maşallah.
Ee, İyi, sağ olasın.
Abi ne haber? Temizliğe devam.
Aynen.
Hadi kolay gelsin.
Güzel, güzel bir sürpriz oldu ya. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Çay varsa çay alayım Numan abi.
Ki, e, kasket, köyün ağası gibi olmuşsun.
<laughs>
Kasketin çok güzel diyor.
Eyvallah abi. Teşekkür ederim. Uzun zaman aradım o şapkadan.
Değil mi?
Sonunda buldum.
Şeyde,
Çarşamba şapkası diye geçiyor ya.
e,
Ben onu hiç Kırklareli'nde bulacağımı tahmin etmiyordum ama Kırklareli'nde buldum.
bir de bu hani şeylerin, Elazığlıların giymiş olduğu var. Gakkoş şapkası. Gakkoş.
He, ona da benziyor.
Tamam mı? Böngürdekli mi bir şey diyorlar ona.
<laughs> Beni gören köyün ağası zannediyor zaten.
Köyün ağzı zannediyor bayağı. Bir de şöyle şey koysanız.
<laughs>
<laughs> Şal.
Ama yine şapka takmakla ne ağa olunuyormuş ne köylü olunuyor da.
Ya bir şey e, bu arabalar ne yapıyor? <laughs> İyi mi?
<laughs> İyiler iyiler, hepsi iyiler.
Çalışsınlar. Çalışsınlar köyde ya. Boş ver.
<laughs> Aynen. Ben de geldim abi. İlk önce sizin yanınıza uğradım. Bir selam vereyim dedim.
Sağ olasın. Hoş geldin. Şeref verdin.
Hoş bulduk. Hiç gelesim yoktu ama işte böyle sizler gibi eş dost abiler olunca insan bir tek sizleri özlüyorum yani.
Eyvallah.
Onun haricinde hiç İstanbul'a gelesim yok.
Evet.
Geldik bakalım, birkaç gün buradayız.
İyi, çok güzel olur ya. İyi olur. Ya televizyon öldü galiba. Her şey öldü abi.
<laughs> Ruhuna Fatiha.
Ruhuna Fatiha, aynen.
<laughs> Ne var ne yok abi, iyisin?
İyi idare ediyoruz.
Allah iyilik sağlık versin. Senin bu manzaranı ben seviyorum ya. Aha bak, nazar çıktı diyorlar ha böyle. Pek inanmam böyle şeylere ama bardak kırıldı şansımıza da.
Evet. Buyur canım.
Eyvallah abi. Teşekkür ederim.
Ey.
Aa, video çekiyorum ben. <laughs>
Kafayla.
Dostlar, kızımı okuldan aldım. Eve geldik. Üstümüzü başımızı değiştirdik. Sonra dışarıda yemek yemeye gittik. Biraz dolaştık efendim. Tekrar eve döndük. Şu an kendisi diğer odada ders çalışıyor. Onun görüntülerini paylaşamıyorum çünkü annesi kızıyor. Nazar değer diye efendim. O yüzden e, bunu maruz görün. Ben sizle daha önceden ufaktan bir tanıştırmak istemiştim kendisiyle ama bunu inşallah ilerleyen dönemlerde yaparız. O içeride ders çalışırken efendim ben de e, çok uzun zamandır televizyon <laughs> seyretmiyordum. Televizyonu açtım. Bakın yine her zamanki gibi bahsetmiştim ya. T R T Belgesel'deyiz. T R T Belgesel'de de çok güzel bir program başlamıştı. Başlamış. İlk defa görüyorum ben de. Gönüllü Veteriner diye bir program başlamış dostlar. Eğer denk gelirseniz mutlaka tavsiye ederim. Ee, şimdi şu an ikinci olaydalar. Biraz önce ağızlarında ektima yaraları çıkmış koyunlar ve keçiler vardı. Onların tedavileri nasıl yaptıklarını e, gösterdiler. Neler yapılması göster- gösterdiler. Şimdi de ikinci olarak bir köpeğin yanındalar. Ben de ilk defa görüyorum bu programı. Hakikaten e, böyle hoş bir program olmuş. Eğer denk gelirseniz bir şeyler öğrenmek adına efendim o pembe, mavi, yeşil, kırmızı artık ne renk derseniz o dizileri seyretmektense bu tür şeyleri ve özellikle T R T Belgesel bence bu konuda çok harika. Sadece hayvanlar için değil, insanlara e, ait Hatta e, T R T belgeselinin sloganı nasıldı? Güzel bir sloganı vardı, hatırlayamıyorum. Yaşam belgeselleri de var. Her zaman T R T belgesel artık, çünkü hatta bizimkiler bıktı. Ya buraya hep belgesel, belgesel, belgesel. Ne yapayım, nereye gitsem insanlardan çok hayvanlar ilgimi çekiyor. Onlar benim enerjimi yükseltiyor. Ee, söylediklerimi anlamasalar da biliyorum ki hissediyorlar. Ee, bazen dertleniyorum, kederleniyorum. Onu paylaşıyorlar. Mutlu olduğumda onu da daha da arttırıyorlar. O yüzden hayvanlar
Muayenelerimiz Kübra adım adım ilerliyor.
son yıllarda hep birlikteyiz.
Köpeğin vücudundaki fiziksel değişimler daha iyi olmuştu.
Hayatı paylaşıyoruz. Ve inşallah Allah ömür verirse bundan sonra da ömrümün sonuna kadar hayatımın büyük bir bölümünü, büyük bu bölümün de büyük bir çoğunluk, çoğunluğunu, büyük bir zamanımı hep böyle hayvanlarla geçirmek istiyorum.
Kollarını kendisini de Serum hemen test on dakika sonuç veriyor. Kübra olabildiğince
İnsanlardan da bu oranda <laughs> mümkün olduğunca da uzak kalmaya çalışıyorum.
Hiç vakit kaybetmeden
İnsanlar derken tabii ki siz değerli dostlarımdan bahsetmiyorum.
çok fazla kusma ve sıvı kaybı olan Pili tedaviye götürecek.
Hani bazen soruyorlar köyde <clears throat> insanlardan uzak yaşamak istedim falan söyleyince
Ek olarak vücut direncinin artması vitamin, antibiyotikler ve bağışıklık güçlendirici ilaçlarla tedavi edilecek.
nasıl duruyorsun diyorlar. Ama şöyle bir şey var yani, sosyal bir insanız.
Belki de bu tedavinin yeterince uygulanması.
Tabii ki ben de böyle eşimi, dostumu halimden, derdimden, muhabbetimden, neşemden anlayan dostlarımı tabii ki özlüyorum ama
Örneğin hemen antibiyotik verilmesi. Böyle bir durumda bağışıklığı daha da düşecek ve hastalık kaçınılmaz olarak ilerleyecek. Ama her şey iyi. Bu kötü senaryo gerçekleşmedi.
sadece onlarla kurulu bir dünya oluşturamadığım için e, o yüzden mecburen onlar da dahil olmak üzere herkesten uzaklaşmak durumunda kalıyorum.
Bile yürümeyi, koşmayı özledin mi?
Bu İstanbul'da ilk günümdü.
Kesin zaten Pili'yi özlemişsindir. Her gün işte serumunu da gidiyoruz.
Trafikte biraz dolaşınca hakikaten çok kısa bir süreliğine de olsa araba kullanmış olmak beni böyle bayağı bir böyle gerginleştirdi.
Ama dışarıda kullansın. Bundan sonra ona çok iyi bakacağız. Olmasına izin vermeyeceksin. Bir de dışarıda çok geziyor.
O yüzden çok fazla da durmadık dışarıda.
Çok yemekler yemelisin.
Evimizdeyiz efendim.
Biz sana mama da vereceğiz, onu vereceğiz.
Ve ilk günümüz böyle geçti. Akşamda olmak üzere.
Zaten serumlarımız bitti.
Ve bugünlük de bu kadar. Artık videoyu burada sonlandırmak istiyorum.
Testini yaptık ve tedavi yaptık. Ama bundan sonra birkaç gün boyunca bizim de yapmamız gereken bir şeyler var.
İnşallah yarın bakalım
Ben size toz veriyorum.
neler olacak, neler denk getirecek.
Bunu e, mamasını da vereceğiz size.
Dediğim gibi bazı birkaç işlerim var.
Mama da getirdik. Mama kabının üzerine bir çay kaşığı kadar böyle serpme vereceksiniz.
Onları da halletmem gerekiyor. Fırsat bulursam yine karşınızda olmaya çalışacağım.
Bunu üç gün boyunca yapıyoruz.
Tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
Tamam. Başka da yapacak bir şey kalmadı. O şu an dinleniyor, uyuyor. Çünkü çok fazla ağrısı vardı.
Aynen. Allah razı olsun yani tedavi ettiğiniz için yani çok üzülürdük yani herhangi bir şey olsaydı. Sizi de Allah gönderdi valla bu arada. Çok Allah çok çok mutlu ettiniz yani Allah razı olsun.